You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it time. You can walk the path among the lines with your shattered frame of mind. Or instead you could always stay. We can wait right here and play until somehow you can find a slightly better frame of mind.
Danger Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi Skywars oynuyoruz. Bugün konu aktiflik. Şimdi geldik zırt yere. Aktiflik neden bu kadar az? Şimdi kanalın aktifliği gerçekten az. Yani sürekli video atılmıyor. Buna oranla e, izlenme de gelmiyor. Yani ben çok garip bir şey bulmuyorum çünkü sürekli video atamıyoruz. Neyse işte. Yani mesela ben çok yorum gördüm böyle diyorlar işte aktif ol, güzel abone kasarsın, işte güzel kanal olursun, aktif olmaya çalış tarzı e, şeyler görmediğim diyemem. Çünkü gördüm. Ya ne yapıyorsun değişik herif. Geri geldim. O da orada kendi taht yapmış. Taht, taht. Bana gelecek. Ona da mı basıldı? Ona da basılıyor. Ona da basıldı. Aldık. Nice. Çar aynı zaten ondan da pek bir şey alamadım. Da bu arada bastığım Regen iksiri ona da gitti. Onun için süresi az olabilir diyecektim ki bir baktım az. İşte ben artık en az bak günde bir video atmaya çalışacağım. Hani elimden geldiği kadar atacağım. Allahu Ekber. Ben gelmedi. Aa, hadi öleceksin, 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 öleceksin. Aa, aa, aa. Teşekkür ederim öldüğün için. Şunu da at. Teşekkür ederim. Şimdi base'e gideceğim. Orada azıcık duracağım. Koştur abi. Şimdi bir dakika. Hayır hayır hayır, sen çok uygunsuzsun şu an. Sen çok uygunsuzsun. Demiştim bak. Onun yumurtası vardır. Güzel kaçtım orada. Şimdi abicim biz bunu takarsak ve WhatsApp'tan mesajlar akıyor. Akıyor ve düştü. Ve kazandık. Nice hocam. Bu el bize. Bir el daha atalım.
Çok easy win oldu çünkü. İşte ben işte aktiflik neden düşük, işte gör dediğim gibi sürekli video atamamamızdan kaynaklandığını düşünüyorum. Ben şöyle yorum çok gördüm, hani video at çok daha güzel bir kanal olabilirsin tarzı şeyler. Yani mesela bazı kanallara bakıyorum. Kaç abone? yedi yüz altı yüz abone. Günde bir, bir iki video atmaya çalışıyor çocuk. Çocuk günde iki yüz izleniyor abi. Yani bu olsa hani benim mutluluğumu hayal bile edemezsiniz siz. O kadar. Hani günde bir yüz iki yüz, hani her video bir yüz iki yüz izlense var ya, hani çok tatlı olacak. Ha, şimdi diyorsun sen senin o kadar abone var, izlenme mi dileniyorsun? Ya şimdi sen izlenme falan dilenmiyorum ben burada. Ee, sadece daha çok izlenmesini talep ediyorum. Tabii neden benim on canım var? Ha böyle bu map'in özelliği mi de böyle hayvan kadar canınız oluyor. Sanırım hani kartopum yok mu diyecektim de şu herif düşecek. O tatlı çocuk düşecek. Vuramadım galiba. Hala WhatsApp'ta mesajlar akıyor, akıyor. Benim şey, abi. Gel abi. Gel. Türk canımız var ikimizin de, gel. Gitti bana potion attı ya. Değişik herif, değişik herif. Allahu Ekber. Dı dırın dın dın gidiyordu. Neyse bir el daha atıyorum ve sonra videoyu bitire, bitireceğim arkadaşlar. Günde ben bir video, hadi bir iki video atacağım. Hani evde olmadığım günler veya çok meşgul olduğum günlerde de e, şey yaparım. Düğünden zamanlayıcıya koyarım videoyu. O gün atar. Böyle şeyler olabilir. Düşünüyorum böyle bir şey yapmayı. Aktif olunca belki kanal daha çok izlenebilir. Böyle bu tarz şeyler olabilir. O yüzden aktif olmaya çalışacağım. Skywars videoları gelebilir. C S R K gelebilir. İşte ne bileyim bu tarz şeyler gelebilir. Diyorum hemen yol yapacağım da düşmezsem güzel tatlı olabilir. Ve tatlı oldu. Şimdi buradan düşmezsem çok daha tatlı olabilir de. Bu biraz imkansız. Biraz imkansız. Bu biraz imkansız. Bu biraz... Tam ne oldu? Evet. Koş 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 abi. Şu an şey koşu yap, hayvanlı koşuş yapmamız gerekiyor. Hayvanlı koşuş abi. Hayvanlı koşuş. Ortayı bizim almamız gerekiyor. Sen bana ok atma. Bana ok atma. Bana ok atma yakışıklı. Pişman ederim seni babacığım.
Şu takacağım, bunların hepsi Projectile üç. Projectile üç. Şimdi seni ikiye alalım. Bizim atacak kartopumuz varmış. Şimdi ben şuraya doğru bir yol yapacağım da şu adamı keseceğim. Bu bana şekil şukul yapıyordu da. Bu okçu bir herif var şurada. O herifi kesmeye gidiyorum. O herifi kesmeye gidiyorum. Baba geldi, baba arkalayacak. Şu. Şu öldü. Şimdi alttan gelen de setli herif var. Nerede şu an bilmiyorum. Nereden abi? Neredesin abi? Bilmiyorum. Gitti galiba. Neyse. Hemen şöyle player left baby. Bir dakika, benim yayım yok değil mi şu an? Okum var hayvan gibi ama. Şimdi şu içeri giresim hiç yok ya. Neyse. Gideceğiz. Bunun kaçıncı katında chest vardı hiç hatırlamıyorum var ya. Ama bir tanesinde, aa bunda, bunda da chest. Aa mantıklı olmuş ha. Benim işime yarıyor Recen. Güzel abi. Geçen bir ee, doğru doğru neyse yok bir şey. Şimdi hemen şöyle kazanalım. Tabi kazanabilirsek o da yani yüzde yüz değil. Abi. Rekt diyeceksin. Rekt, rekt olanından uçacaksın Osman. Oha! Abi! Bir dakika bir dakika, ne yaptı o? Abi hayatımın bir dakika hayatımın hareketini yedim daha demin. Bir dakika, hayatımın hareketini falan bir şey yedim ben şu an ne olduğunu anlamadım, bir dakika. Abi ay! Abi ah geri tepelendim, geri tepelendim. Öldüm, öldüm, öldüm. Ay, neyse ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler. Sizi seviyorum ve bu hani bu hareket hani efsaneydi. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Bu videoyu izleyin, like atın. Günde bir video gelecek artık. Bye bye.